Merhaba arkadaşlar, Ağustos ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Ağustos ayı kariyer açılımınızda paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca tüm burçların Ağustos ayı genel ve zen açılımları hali hazırda paylaşıldı. Kanalımın oynatma listelerinden ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımız için <clears throat> affedin, olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Kova burcu dostlarımızın Ağustos ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi Kova burcu dostlarımızın Ağustos ayı partner enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Pekala. Biraz bir şeyler e, sarsıntılı burada. Yani enerjiler bir türlü kavuşmadı. E, beklentiler var karşılıklı vesaire. Bakalım bir görelim, enerji kartlarından da destek alalım. Bu mesajın sahibi Kova burcu dostlarımızın Ağustos ayı ilişki enerjilerini sevgiyle alıyorum, kabul ediyorum. Bir de şunu da hissediyorum ben ve partner enerjilerini bir tane daha alacağım. Size üç aldık. Partnerinize de üç tane enerji alalım. Bakalım görelim burada neler oluyor. Evet, stresli zihin var burada. Evet, sevgili Kova burcu, duygusal olarak ilişkiden biraz koptuğunuzu görüyoruz burada. Stresle alakalı bir kopuş var daha çok. Ee, ama katı bir varoluşu, yani biraz böyle esnemesi gereken bir varoluşu da görüyoruz burada. <coughs> Biraz böyle ego, biraz ayak direten bir varoluş var burada. Onu da eklemem gerekiyor objektif bir şekilde. Bakalım burada neler oluyor görelim.
Evet. Şimdi karşınızda çocuksu bir oluşu, çocuksu ruha sahip, çocuksu nüktedanlık, çocuksu itimat, çocuk içindeki çocuğun güçlü çalıştığı bir partner enerjiniz var burada. Ama aynı zamanda bir o kadar da duygusal olarak olgun tarafları var. Güçlü ilişkiye inanıyor. Güçlü birlik, beraberlik, hanede bütünlük. Hane dediğimizde illa evleneceksiniz, aynı evde yaşayacaksınız diye bir şey yok. Ama hani sizin yanınızda yuvasında gibi huzurlu hissetmek isteyen ve sizin de onun yanında yuvasın, yuvanızdaymış gibi huzurlu hissetmenizi isteyen, güçlü, sağlıklı, istikrarlı bir ilişkiye, uzun ömürlü bir ilişkiye inanan bir yapı var burada karşınızda ve e, yani o çocuksuz saflıkla gelen bir bilgeliğe sahip olduğunu da görüyorum ben burada. Fakat e, karşınızdaki birey ne kadar hafif bir iletişimle, yani böyle esnek, hafif, sizi hiç yormayacak bir, belki hiç esprili, belki dedim ya nüktedan, belki böyle neşeli bir varoluş var burada. Ama siz bir noktada her nedense stresli hissediyorsunuz burada. Yük hissediyorsunuz alanınızda. İşte benim bir şeyler beni yoruyor. Bir şeylerle ilgili alanımda tedirginlik verecek kadar yük taşıdığımı hissediyorum. Yani burada böyle birazcık e, oraya bir doğrulama alabilir miyim? Neden yük hissediyorsunuz? Sanki çünkü böyle biraz böyle e, kurban gibi hissediyorsunuz gibi geliyor bana. Burada böyle bazen ilişkilerde kurban rolüne bürünürüz ya. Aslında ortada çok da pek de yük de bir şey yoktur ama işte şikayet ediyoruzdur. Şu yoruluyorum ya. E, şu, şu, şu zor geliyor bana, bu zor geliyor bana. Çünkü burada sizi yoracak bir partner enerjisi görmüyorum açıkçası. Yani bu taraf bir şey yaptı da yoruluyorsunuz gibi görmüyorum. Bakalım oradaki yorgunluk, şikayet enerjiniz ne ile alakalı? Tam da tahmin ettiğim gibi. Şimdi bakın, burada şöyle bir durumunuz var. Karşınızdaki bireyi yaralıyorsunuz. Çocuksu tantrumlarınız var. Konuşmalarınız huysuz, dramatik, kaprisli ve keskin. Ee, ve yanı sıra dramatik. Dramatik şikayet ediyorsunuz burada da. Şikayet ediyorsunuz. İşte bir şeylerle ilgili duygusal tatminsizlik var. Duygularım işte kırık dökük, duygularım, e, kendimi böyle fırtınalı bir ortamda hissediyorum. Yani burada aslında e, belki bir ilişkiye başladınız ve ilişkiyle ilgili sorumluluklar size ağır gelmeye başladı ve artık burada bir şekilde bir şikayet alanındasınız.
Ama karşınızdaki birey umudunu yitirmedi. Halen daha kalbinde kelebekler uçuyor. İşte e, <clears throat> karnında kelebekler uçuyor. Halen daha e, sabırla sizinle yepyeni yolculukları arşınlamaya, bir şeyli güçlü bir şeyler inşa etmeye burada gönüllü olduğunu görüyoruz. O çocuksu inancı ve itimadı yitirmediğini görüyoruz. Ama sizin e, yani siz başka bir yerlere bakıyorsunuz burada. Belki kariyerinizle ilgili bazı e, endişeleriniz var ya da daha fenası dışarıda bazı güzellikler ve mucizelere bakıyor olabilirsiniz. İlişkide bir şeyler sizi doyurmuyordur, tatmin etmiyordur. Dışarıdaki bazı armağanlara, hediyelere gözünüzü dikiyorsunuzdur. Ufukta başka güzellik var mı? Ama kesinlikle başka bir tarafa bakıyorsunuz. Bildiğim bir şey varsa o da partnerinizle alakalı bir yol, e, yani nasıl anlatayım? E, aynı yolda, aynı rayda ilerlemediğiniz bir oluş biçimi var. Nihayetinde burada zaten duygusal olarak uzaklaştığınızı da görüyoruz. İlişkiden çıkıp gitmiş olmayabilirsiniz ama bu ilişki beni yordu, kırdı, yaraladı, neyse sıktı bir şey. Yani bunaldım ben ve özgürleşmeye ihtiyacım var. Burada da zaten görüyoruz onu. Şimdi burada ilişkide ayrılmazsanız dahi, ayrılmamış olsanız dahi karşınızdaki birey sizin duygusal anlamda kop- kopuşunuzu, uzaklaşmanızı hissedecektir. Zaten burada artık karşınızdaki birey e, kurban gibi hissediyor burada. Yaralandı. Bakın burada sadık bir yürek var. E, adanmış bir varoluş var. E, işte ilişkide e, fedakar bir varoluş var. Her açılımın kendine ait bir karakteristik yapısı oluyor. O yüzden burada kesinlikle yani fedakarlık eden ama aynı zamanda bu fedakarlıkla kendini kurban pozisyonuna düşüren bir partner enerjisi var. Sevgili Kova burcunun partneri. Ee, yani fedakarlık çok güzel bir şey, özveri çok güzel bir şey ama kendinizi kurban pozisyonuna düşürmediğinizden de emin olun bir ilişkinin içerisinde. Aşırı fedakar, aşırı özverili olmak e, alanınızı ihlale açmanıza sebep olur. Bunu da bir, bir dipnot olarak düşelim buraya. Çünkü burada da tekrar kocaman sevgi dolu bir yürek, özverili bir varoluş, e, sevgiye inanan, istikrarlı ilişkilere, aşka, paylaşıma inanan bir varoluş var burada. E, hem duygusal, kendi duygularıyla güçlü bir şekilde bağlantılı. Burada da duygular, sezgiler var zaten bu anlamda güçlü. Hem de duygusal paylaşıma inanan, sizi anlamaya çalışan, duygusal ihtiyaçlarınızı anlamaya çalışan bir partner var burada. Ama burada sizin işte o katı, e, <clears throat> sabit duruşunuzu görüyoruz burada.
Esneklikten uzak, katı, dediğim dedik, çaldığım düdük, inatçı bir çocuk var orada. Bir şeyler sevgili Kova burcu sizi strese sokuyor. Zihninizi kemiren bir şeyler var. Yani belki bir ilişkiye başladınız ama belki başka bir ilişkide daha iyi bir şeyler yaşayabilirdim. Acaba bu ilişkiye başlayarak, sorumluluk alarak bazı güzellikleri mi ıskalıyorum? Özgürleşsem, ileriye doğru gitsem acaba özgürleştikçe daha güzel bir şeyler yaşar mıyım? Gibi gibi bir şeyler görünüyor burada. Burası ise kelimenin tam e, yani tam aksine diyelim. Daha istikrarlı, kalıcı bir şeyle alakalı arzular, istekler, hayallere sahip. Pekala, bakalım şimdi. Burada nereye bakıyorsunuz onu merak ediyorum. Ve burada duygusal olarak kopuş enerjinizin altında neler var onu merak ediyorum. Şimdi bunun e, karşınızdaki bireyin enerjisi olmadığını, sizin enerjiniz olduğunu bariz bir şekilde görebiliyorum. Buradaki enerjileri gördüğüm için. Tekrar buradaki gibi esneklikten uzak, katı, dediğim dedik, çaldığım düdük, benim yolum, benim kurallarım, benim kitabım. E, ya ben merkezinizde kalan tutumlara sahipsiniz. Aynı zamanda e, karşınızdaki bireyin duygularını içselleştiremediğiniz e, ve bir tür güç savaşının içinde kaldığınız bir hali de görüyoruz burada. Yani bir, bir tür kaybetmeyi göze alamayan ve kazanamayacağı savaşların içine giren bir zihin var burada. Tekrar muhtemelen <clears throat> burada işte mesela uzun soluklu, istikrarlı bir ilişkiyle ilgili bazı güzellikleri ve mucizeleri kaçırdığınızı size fısıldayan bir küçük zihin eşlik ediyor size. Ya girdin bu ilişkinin içine ama daha bir sürü güzellik yaşayabilirdin. İşte örnek veriyorum, bekarlık sultanlık da aslında ne gerek var? Örnek vermeye çalışıyorum. Nasıl tezahür ettiğini bu düşüncelerin siz biliyorsunuz. Fakat burada size ters gaz veren bir zihin var. Ters gaz. Yani e, öyledir. Öyledir. Yer yer, yer yer bize fren yaptırır. Yer yer gaza bastırır. Sabotajcı zihin eşlik ediyor burada size ve partnerinizden başka tarafa bakmanıza sebep oluyor. Ayrıca burada da e, adalet enerjisinin gölgesini görüyoruz. Üzgünüm ama açık ve seçik ifade etmem gerekiyor ki bir tür adaletsizlik enerjisi çalıştırıyorsunuz burada.
Ve yine şunu da belirtmem gerekiyor. Karmik bir yapısı vardır adalet enerjisinin. Ne ekerseniz onu biçersiniz. E, yani e, o yüzden ya adil olmaya gayret gösterin, oldu mu? Adil olmaya gayret gösterin. Yani ilişkiden çıkmak istiyorsanız çıkın gidin. Kontratınızı bozun, bu taraf özgürleşsin. Ama burada böyle bir tür, yani ne ilişkiden çıkıp giden, ne karşısındakine istediğini veren böyle bir değişik bir ağırlık var burada. Empat olduğum için de mesela benim yüreğime şu anda sıkıntı geldi bu tarafın adına. Burası her şeye rağmen ışıl ışıl. Yani tamam, fedakarlık yaptığını düşünüyor, kurban gibi hissediyor, okey. Ama yine de halen umutlu ve inançlı. Duygusal olarak özgürleşme ihtiyacınız ya da duygusal kopuşunuzun alt başlıklarında neler var? Ben burada sıkıştım kaldım. Takıldım kaldım, çakıldım kaldım, işte irade felci oldum, paralize oldum, hareket edemiyorum. Bakın burada kesinlikle size ters gaz veren bir zihinle mücadele ediyorsunuz. Ee, yanı sıra burada da tekrar karşınızdaki bireyin duygularını içselleştiremediğiniz, yüzeyde kaldığınız, e, empati yoksunu bir zihinsel oluş var burada. Ve patavatsız bir iletişim de kuruyor olabilirsiniz bu bağlamda. Ve tekrar yani, yani şöyle söyleyeyim size, bu ilişkinin içinde kalmak istemiyorsanız, bu denli zihinsel ızdırap veriyorsa size bağlanmak, öyle söyleyeyim, e, kontratı bozun. Bozun. Yeni bir maceraya açılın. Bu tarafta yani yaşam deneyimler alanı, her zaman her ilişkimiz e, illa sürecek, edecek, işte nihayetine erecek, güçlü, istikrarlı bir şekilde büyüyecek diye bir şey yok. Bizler de yetişkinleriz. Bu bir deneyimdi dersiniz sevgili Kova burcunun partneri. Özgürleşirsiniz ve sizin titreşiminize denk birisiyle bir araya gelene kadar biraz dinlenir, yenilenirsiniz. Ondan sonra bütün güzellikler hak ettiğiniz gibi size doğru gelmeye başlar zaten. Alanı açarsınız. Çünkü akmayan, yürümeyen e, enerjiyi, sıkışmış eski enerjiyi buradan serbest bırakırsınız, yeniye yer açarsınız. Burada karşılıklı acı çekiliyor, öyle söyleyeyim. İki kişi de burada değişik şekillerde acı çekiyor. Anlattığımı düşünüyorum. Daha fazla uzun uzun e, izah edecek bir şey yok. Seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızla buluşmak üzere.